Çok net bir hayalim yoktu aslında. Herkes gibi ben de bölümümle alakalı bir iş bulup onda çalışmayı hayal ediyordum. Ama ne yazık ki bölümün bitişiyle, mezuniyetle beraber her şey hayal ettiğin gibi olmadığını anlıyorsunuz. Puanlar ilk açıklandığında ben de bütün akranlarım gibi puanımın tuttuğu bölümler arasından mantıklı olanı seçmeye çalıştım. Toplumda bir de şöyle bir algı olduğu için hani matematikçiye her sektörde illaki iş vardır. Matematikçi illaki açıkta kalmaz, bir yerde iş bulur şeklinde bir algı olduğu için ben de buna güvenerek bu bölümü seçtim. Ama bu sanırım tanıdığı olan matematikçiler için geçerli bir şeymiş. Bunu mezun olduktan sonra anladım. Mezuniyet sürecinde o son dersi geçtikten sonra zaten büyük bir mutluluk yaşıyorsunuz ve aklınıza işsiz kalma ihtimaliniz gelmiyor. Yani illaki bir yerde bir iş bulurum. Bu kadar yıl okudum, illaki bana göre bir pozisyon vardır. Zaten matematikçiyim. Kendime göre bir şeyler bulurum diye düşündüm. Ama bu sevincim <laughs> yaklaşık 3 gün sürdü. Mezun olduktan sonra ilk olarak kariyer sitelerine bakmakla başladım. İşe alınacak kişilerde aranan kriterleri görünce zaten büyük bir moral bozukluğuna dönüşüyor o sevinciniz, hevesiniz. Her yerde en az 3 yıllık deneyim arandığı için bize herhangi bir iş teklifi gelmiyor. Ama insanın aklına şu soru geliyor. Ben bu 3 yıllık deneyimi nerede kazanacağım ki? Nerede kazanmış olacağım ki senin işine başvuracağım? Sen böyle yaparsan, başka bir firmada bunu isterse ben nasıl bir tecrübe kazanmamı bekliyorsunuz yeni bir mezunun? Evet, emeğimin karşılığını alma zamanım geldi şeklindeki duygu. Ben zaten işsiz kalmayı hak etmişim. İşsizlik bir hak ediş şeklinde bir algıya dönüşüyor. Bu sefer de kendinizi işe yaramaz ve yetersiz hissediyorsunuz. Bunun bir çevre boyutuna gelince de etraftaki insanlar eminim iyi niyetli bir şekilde tavsiyede bulunuyordur. Ama ne okuduğuma dair bile fikri olmayan insanlar bana KPSS'ye girdiysen bak belediye itfaiye alıyor ya da şu şu markete CV bırak, kasiyer olarak başla şeklinde tavsiyelerle gelenler oldu. Bu da insanı zaten zor bir süreci daha da zorlaştırıyor. Yani ben 5 senemi bir alana adadıysam 5 senenin sonunda da bu alanda ilerlemek isteyeceğim. Doğal olan bir şey istiyorum ben. Hani senin çocuğun bu bölümü okusaydı sen bunu mu tavsiye edecektin? Ben bu kadar emek vermişim, sen ne diyorsun? Yani ciddi misin falan, şaka mı yapıyorsun demek isterdim.
Ben ailemin yanında okuduğum için bu süreçte ne kadar çok yıprandığımı, ne kadar çalıştığımı, ne kadar çok çabaladığımı gördükleri için işsizlik sürecinde çok fazla üstüme gelmediler. Ama her anne baba gibi onlar da mezun olan çocukların bir iş sahibi olmasını, artık eve maddi anlamda yük olmak yerine yük almamı istediklerinin farkındayım. Kaldı ki benim bir abim daha üniversite mezunu ama işsiz. O da otomotiv mühendisliği bölümünden mezun oldu. Bu durumdan keyif almadıklarının farkındasınız ama elinizden de bir şey gelmiyor. Çaresizlik var bir yandan da. Yapabileceğiniz şey sınırlı. Başvuru yapmak, beklemek. Hani bu sürede boş durmadığınızı da eve karşı kanıtlama ihtiyacı oluyor. Hani ben kendimi geliştiriyorum. Bakın elimden geleni yapıyorum. Ama dönmüyorlar. Hani çaresizliğinizi de ispatlama çabası oluyor. Kötü bir süreç. Toplumda genel olarak şöyle bir algı var. Hani tamam matematik okudun, şimdi öğretmen mi olacaksın? Eğitim fakültelerinde matematik öğretmenliği diye farklı bir branş var zaten. Biz formasyon olarak onların yerine geçmeye çalıştığımızda atama konusunda çok şanslı bir ülke olmadığımız için hani o da iş bulma sıkıntısı çekiyor bu sefer. Onun da istihdam alanına girmiş oluyoruz. Siz de işsiz kalmamak için bu sefer sertifika kovalıyorsunuz, formasyon alıyorsunuz. Bir alanda kendinizi geliştiriyorsunuz ama o alandaki insanın hakkına giriyorsunuz. Bilime değer verilen bir ortamda matematikçi, fizikçi, kimyacı, biyolojici, genetikçi dediğimiz insanlar aslında birer bilim insanıdır. Tabii bu altını çizerek söylemek istiyorum. Bilime değer verilen bir ortamda. Ama bölümüm için konuşmam gerekirse ülkemizde bir matematikçi mutlaka ya muhasebeciye, ya bankacıya, ya öğretmene ya da yazılımcıya evrilmek isteniyor. Sanki tek başına işe yaramaz bir bölümmüş gibi mutlaka bu alanların herhangi birinde kendinizi geliştirmek zorundasınız. Yoksa işsizlik sizin kaderiniz. Ben yazılımı seçtim. Android programlama kursuna gittim, web tasarım kursuna gittim. Yapay zeka, makine öğrenmesi, derin öğrenme alanlarında geliştirmeye çalıştım ve bununla ilgili makalelerim de var. Ama sonuç yine işsizim. Ne kadar çabalasam da bölümün zorluğu yetmiyormuş gibi. Bir de farklı bir branşta ilerlemeye çalışıyorsunuz ama yine önünüzde engel oluyor. Bir de bunun maddi boyutu var. Kendinizi geliştirmeniz için özellikle yazılım kurslarına ciddi anlamda paralar dökmeniz lazım. Ciddi anlamda zaman harcamanız, o da sonuçta sizin okuduğunuz bölüm gibi bir bilim, bir dal. İki tarafı aynı anda idare etmek bu anlamda hem maddi anlamda hem manevi anlamda ciddi anlamda yoruyor. İki tarafın da başarısını düşürüyor. Bu sefer bir zamanı sadece matematiğe ayırmak varken bu sefer iki alana ya da aklınızda net bir şey yoksa formasyon da alıyorsunuz. Üç alana bölmek çok daha büyük bir sıkıntı. Kişiyi maddi ve manevi, mental anlamda da çok yoran bir şey.
O yüzden yurt dışında çalışmak isteyen insanları vatan haini damgası yapıştırmadan önce onun verdiği emekleri, geçtiği yolları göz önünde bulundurmak gerektiğini düşünüyorum. Tamam, hepimiz aynı geminin içinde yol alıyoruz. Kimse bu gemiye zarar gelsin istemez. Ama bir yerden sonra oyun bireysele dönünce herkesin kendini kurtarma çabasında olması kaçınılmaz oluyor. Yani bu abes bir şey değil. Bir kere İstanbul Üniversitesi Matematik Bölümü mezunuysanız açık söylemek gerekirse çok fazla mezun arkadaşınız olmuyor. Çünkü çok büyük bir kısmı ya dönem ya da sene uzatmış oluyor. Olanlar arasından konuşmam gerekirse biri evlendi. İkisi gelecek seneki KPSS'ye hazırlanıyorlar. Biri memleketine döndü, evlenmeyi bekliyor. Biri yüksek lisansa başvurdu. Yani 5 yıllık emeği, vakti, harcadığı vakti nakite dönüşmüş bir insan henüz yok etrafımda. Üniversite veya bölümden ziyade düzenle alakalı bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben Türkiye'de iş bulma sürecini birazcık sandalye kapmaca oynamaya benzetiyorum. Herkes en yakınındaki sandalye ya da istediği koltuğa bir şekilde tanıdığı vasıtasıyla, torpille oturuyorken bakıyorum benim oturmam gereken yerde bir başkası oturuyor. Ya da ben bir iş bulduktan sonra alanım dışında bir iş bulursam başkasının oturması gerektiği yerde bu sefer ben oturuyor olacağım. Düzen böyle devam ederse ayakta kalan benim gibi mezun işsiz daha çok olur.